Bu ne ya? Oo. Dur. Merhaba.
Merhaba.
Aa, konuşabiliyorsun. Ne yapıyorsun?
İyiyim, siz?
Düğünden mi geldik hocam? Bir hazırlıklıyız sanki.
Düğünden mi geldin?
He, sen düğünden mi geldin?
Hayır.
Böyle mi geziyorsun evin içinde?
Sen gözlükle gezersen, şapkayla gezersen ben böyle gezmişim bir şey mi?
Ne şapka aksesuar kanka yani gözlük de aksesuar.
Benimki de aksesuar.
Yok onu demiyorum. Bu üstündeki düğün kıyafeti niye giydin onu soruyorum.
Ayol ne kıyafeti be? Ne kıyafeti? Eski püskü badim bu benim. Çamaşır suyu dökülmüş falan filan.
Allah Allah. Altındaki kot çok güzelmiş bu arada. Nereden aldın?
İsmail Y K'dan.
Nasıl bir kadınsın ya sen?
Erkek gibi.
Niye erkekler özeniyor ki erkek gibi olmaya çalışıyorsun?
Mükremin ya da diğer şey şeyini kestirip kadınlara özenirken iyiydi. Ben özenince mi kötü oluyor? Ne özenmesi?
Tamam sen, senin, ta- senin taşyağın var mı?
Ben var.
Onların var.
Benim de var.
Hayda.
Senin olmuş ne olmuş oğlum? Önce bak bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi ben sen beni hiç biliyor musun sen beni?
Yo bilmiyorum.
Ee, tanışak mı?
Hayır.
Senin daşşan olmuş ne olmuş lan? He?
Yok ki bende de kanka.
Yok mu?
Ha.
Ha.
Yani bir ön yargıyla yaklaştın ama bende de yok bu arada. Yani o yüzden bir ortak sorunumuz vardı. Onu söyleyeyim. <laughs> Kanka hasta lan bu karı amına koyayım. Mal mısın kardeşim?